Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Adana'nın Çukurova ilçesinden sesleniyoruz. Sinem ve Eda Hanım'la birlikteyiz. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Sinem Hanım, öncelikle sizlerden başlayalım. Programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Eda Hanım, sizler nasılsınız?
İyiyiz efendim, sağ olun.
Sinem Hanım, bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Eee, ben bu sektöre gireli henüz dört ay oldu. Daha çok yeniyim ama, eee, insanlara yardım etme amaçlı bu sektöre girdim. Eee, işlerimiz gayet güzel gidiyor. Şu an, eee, Çakıl Aktif Yaşam Merkezi'nde yaşam koçları olarak hizmetimize, insanlara sağlığını iyileştirmede devam ediyoruz.
Peki Eda Hanım, sizleri de tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben de e, Çakıl Aktif Yaşam Merkezi'nde yaşam koçu olarak görev yapıyorum şu anda. İnsanlara kilo kontrolü konusunda, sağlıklı bir yaşam konusunda, e, wellness sektöründe e, destek olmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Çok güzel, gerçekten iki tane güzel kadın girişimci görüyorum yanımda. Peki buradaki faaliyetleriniz nelerdir Sinem Hanım?
Eee, insanların, eee, şu, eee, dönemde sağlıklı beslenmediğini görebiliyoruz. Eee, hatta Dünya Sağlık Örgütü de bununla ilgili çalışmalar yapmış durumda. Eee, araştırmalar gösteriyor ki şu anda, eee, tükettiğimiz yiyecekler eski besin değerlerine sahip değiller. Eee, biz bu konuda, eee, yardımcı olup, eee, insanların daha az doktora gitmesine, daha az ilaç kullanmasına vesile olmaya çalışıyoruz. Eee, daha çok kilo kontrolü fakat, eee, sadece kilo kontrolü olarak değil çünkü, eee, hastalıkların yüzde yetmişi beslenme kaynaklı olsa da, eee, yüzde otuzu da ha- hareketsizlik konusunda maalesef ki hareketsiziz. Eee, egzersizlere de yönlendiriyoruz kişileri. Hem beslenme hem egzersiz, eee, spor. Eee, bu şekilde insanların sağlıklı olma durumunu devam etmesini sağlıyoruz aslında.
Peki Eda Hanım, yemek yemek ve beslenmenin arasındaki fark nedir?
E, şöyle açıklayabiliriz bunu. Yemek yediğinizde karnınız doyar, beslendiğinizde hücreleriniz doyar. Aslında özeti budur.
Çok güzel tanımladınız gerçekten. O zaman beslenme ile yemek yemenin arasında aslında çok büyük bir fark var. Peki sizler kilo almak ya da vermek isteyen danışanlarınıza ne gibi bir program hazırlıyorsunuz? Ortalama bir şekilde anlatır mısınız?
Eee, şöyle, eee, günün en önemli öğününden sabah, eee, kahvaltımızdan başlayaraktan, eee, ara öğünler, ana öğünler, eee, ve bu öğünlerde tüketmemiz gereken protein, eee, yağ, karbonhidrat, lif, vitamin ve mineral konusunda, eee, yardımcı oluyoruz. Nasıl beslenmeleri gerekiyor? Eee, bu konularda bilgi veriyoruz. Yani, eee, ortalama bir insanın günlük alması gereken protein ve lif miktarı yaşına, cinsiyetine göre değişkenlik gösteriyor. Spor yapmasına göre değişkenlik gösteriyor. Eee, biz, eee, Gün içerisinde alması gereken miktarın ne olduğunu ve bunu nasıl karşılayabileceği konusunda e, destek oluyoruz. E, danışanlık yapıyoruz. İnsanları yönlendiriyoruz ve ideal kilolarına, ideal sağlıklarına ulaştırıyoruz.
Eda Hanım, bu grup meselesi nedir? Bunu biraz açıklayabilir miyiz?
Hemen anlatayım. Ee, şöyle aslında bizim aktif yaşam merkezlerimizde farklı çalışma sistemleri vardır. Bu kahvaltı kulübü olabilir. Ee, online, e, gruplarla yirmi bir günlük değişim programları olabilir. Biz ik-, e, yirmi bir günlük değişim programı çalışıyoruz şu anda. yirmi bir günlük değişim programında, e, toplumda kilo alma ve kilo verme sıkıntısı olan bir sürü insan var. Ve, e, aslında bunu yaparken yalnız değiller. İnsanlar kendilerini yalnız hissediyor. Hani yaşadıkları şeyleri sadece kendileri yaşıyormuş gibi düşünüyor. Ama aslında kesinlikle öyle değil. Biz online bir, e, WhatsApp grubu kuruyoruz kahvaltı kulübüne gelemeyenler, şehir dışında olan danışanlarımız için. Bu online kahvaltı, e, online beslenme grubunda günlük beslenmelerini takip ediyoruz. Ne yiyip ne içtiklerini takip ediyoruz. E, zaten bir beslenme programı ve spor programı veriyoruz kendilerine. Gün içerisinde mesela oradan bize sorabiliyorlar. Ya işte şu anda dışarıdayım, ara öğün yapamıyorum, çevremde şunlar şunlar var, ne yiyebilirim? Biz anında müdahale edip işte, e, en makul, en sağlıklı şeye yönlendiriyoruz kişileri. Böylelikle düzenleri bozulmamış oluyor. Ayrıca o grupta birden fazla kişi olduğu için, yani kalabalık bir grubuz. Orada insanlar birbirini görüyor ve aslında birbirlerini hem teşvik ediyorlar hem de böyle bir yarış ortamı oluyor. Hani o böyle yapmış, ben de böyle yapayım ya da o ara öğünde bunu yapmış, ben de böyle yapayım. Ya da işte, e, koçumuz bize bunu böyle yap demişti, aa bak o yapmamış, ben yapmalıyım falan gibi böyle tatlı tatlı atışmalar oluyor. Hatta, e, farklı şehirlerdeki ekipler, e, Adana'da özellikle Adana ekibimiz için şey diyor, ya siz sabah ciğere gitmiyor musunuz, bir gitsenize falan diye böyle kızıştırmalar oluyor. Tatlı bir, e, keyifli, eğlenceli bir ortam oluyor ve çok güzel sonuçlar alıyorlar orada. Çünkü birlikte yapıyorlar. Kilo vermek her ne kadar bireysel olsa da aslında bunun bir ekip işi halinde yaptığımız için çok daha güzel dönüşler alıyoruz.
İnsanların kilo vermeye yönelik bir ufak fikirleri oluyor hiç değilse ama kilo almaya yönelik hiçbir fikirleri yok. Ee, benim de bir kilo, kilo alma problemim var. Bana biraz bilgi verir misiniz? Bana ve izleyicilerime biraz tavsiye verebilir misiniz acaba?
Kilo almak isteyen e, danışanlarımız var elbette ki. E, çünkü şu an sektörde baktığımız zaman ya insanlar çok zayıf e, ya çok kilolu oluyorlar ne yazık ki. Doğru beslenme, doğru beslenmemeden kaynaklı. E, kilo alma konusunda da şu şekilde e, bir metabolizma hızımız var. Biz bu metabolizma hızına e, baz alaraktan kalori fazlalığı oluşturuyoruz ve bunu sağlıklı şekilde yapıyoruz. Sağlıklı bir şekilde kalori fazlamız oluştuğunda bunu yağ olarak değil vücudumuzda kas oranını arttırarak yaptırıyoruz ve kilo alımına vesile oluyoruz bu şekilde. Ee, insanlar e, daha fit, E, ve daha sağlıklı bir görünüme, e, ulaşıyorlar. Yani sadece bu, e, yani hani kiloluyum, yağ olarak algılıyorlar ama hayır değil. Biz, e, yağdan değil, e, kastan, e, insanlara kilo aldırıyoruz.
Peki bunu yaparken herhangi bir ek takviyede bulunuyor musunuz?
Tabii bulunuyoruz. Takviye, e, ürünlerimiz var. E, shake'lerimiz olsun, çaylarımız olsun, aloe veralarımız olsun. Tabii ki takviye ile destekliyoruz. Çünkü ne yazık ki şu anda Sinem Hanım'ın da söylediği gibi, e, besin, gıdaların besin değerleri çok çok düşmüş durumda. Aslında biz beslenmiyoruz. Biz karnımızı doyuruyoruz ve posa tüketiyoruz. Bununla ilgili yapılan bilimsel araştırmalar da var. İnternetten bakabilirsiniz. bin dokuz yüz seksen beş iki bin iki yılları arasında yapılmış bir çalışma ve, e, yani oradaki değişimleri görseniz korkunç değişimler. E, biz bu besin değerlerindeki düşüşteki, e, açığı biz takviyelerle kapatıyoruz tabii ki.
Takviye gıdalarınızla danışanlarınıza ek olarak kilo problemlerinde yardımcı oluyorsunuz. Evet. Sporcular için ayrı bir beslenme listeniz, düzeniniz var mı?
Tabii ki var. E, çünkü bir sporcunun günlük besin ihtiyacıyla normal bir insanın günlük besin ihtiyacı çok çok farklı oluyor. Yani bir insanın günlük alması gereken, e, protein miktarı spor yapmaya başladığında, hele ki ağır bir spor yapıyorsa günlük ihtiyacının iki katına kadar çıkabiliyor yaptığı spor türüne göre. Bunu dengelemek için de biz yine, e, takviye ürünlerimizle, destekleyici ürünlerimizle, e, yardımcı oluyoruz. Spor, yaptığı sporun türüne göre, e, süresine göre, e, bir beslenme programı veriyoruz.
Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmeleri için bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Önce sizden alalım Sinem Hanım.
E, Instagram hesabım Sinem Tecim. E, Çakıl Aktif Yaşam Merkezi'nin yaşam koçuyum.
Eda Hanım?
Ee, Instagram hesabım Eda Yıldızhan, oradan ulaşabilirler. Ee, zaten iletişim bilgilerim Instagram hesabımda da var.
Çok teşekkür ediyorum. Peki son olarak söylemek ve eklemek istediğiniz şeyler var mı?
E, şu, e, beslenme konusunda, e, beslenemediğimiz dünyada, e, sağlıksız olduğumuz, e, ne yazık ki, e, bu hayat koşullarında danışanlarımızı, e, bilgi almak için, e, ya da takip etmek için, e, Çakıl Aktif Yaşam Merkezi'ne bekliyoruz.
Sizler?
Ee, ben izleyicilere şunu söylemek istiyorum. Özellikle Adana'da olan izleyicilerimize. Ee, Adana'da sağlıklı beslenmek hem çok kolay hem de çok zor. Ee, çünkü Adana sokakları yemek kokan bir memleket. Çok zor olduğunu biliyoruz ama bunu, e, sağlıklı beslenme alışkanlığını birlikte kazanabileceğimizi düşünüyorum. E, o yüzden ön görüşmeler için, e, Çakıl Aktif Yaşam Merkezi'ne bekliyoruz.
Eda ve Sinem Hanım'a verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.